Evet arkadaşlar, yağış konusuyla devam ediyoruz. İkinci nem ve yağışın ikinci kısmı yağış arkadaşlar. Hemen başlayalım. Havadaki su buharının yoğunlaşarak katı ya da sıvı halde yere düşmesine yağış diyoruz. Yağışı da pluviometre denilen cihaz ölçüyor arkadaşlar. İlk yağış türümüz yamaç yağışı. Dağların denize paralel olduğu yerlerde dağların denize bakan yamaçlarında oluşan yağış türüne yamaç yağışı diyoruz. Özellikle ülkemizin Karadeniz kıyılarında, Doğu Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de yoğun bir şekilde görülür. Yine Akdeniz kıyılarımızda görülüyor arkadaşlar. Ege'de pek görülmez çünkü orada dağlar denize diktir arkadaşlar. Devam edelim. Gördüğünüz üzere bir deniz kenarını göstermiş. Cephe yağışları da yine iki hava kütlesinin karşılaştığı yerde oluşur. Özellikle dünyada Akdeniz ve okyanusal iklimin görüldüğü yerlerde oluyor arkadaşlar. Ülkemizde de görülüyor cephe yağışları. Yükselim yağışları ısınan havanın olduğu yerde, yani düz bir zeminde ya da iki hava kütlesinin karşılaşması değil, olduğu yerde yükselip öğlenden sonra, genelde öğlenden önce buharlaşma, öğlenden sonra yağış şeklinde görülen bir özelliktir arkadaşlar. Ülkemizde özellikle ilkbahar mevsiminde Nisan aylarında olmasından dolayı Nisan yağmurları denmekte. İkindiye doğru yağdığından dolayı ve 40-50 gün sürmesinden dolayı da 40 ikindi yağışları denmektedir arkadaşlar. Dünyada da görüldüğü 4-5 tane iklim vardır. Bunları hemen sayalım. Bunları not edin arkadaşlar. Ekvatoral iklim 1. İkincisi savan iklimi. Üçüncüsü karasal iklim. Dördüncüsü step iklimi. Beşincisi de tundra iklimidir arkadaşlar. Bunları not edin. Evet. Bir yerde yağış olması için ne gerekiyor? Hava kütlesinin özelliği birincisi. Yani hava kütlesi nemli mi? Oraya gelen hava kütlesi nemli mi, kuru mu? Nemli ise yağış getirme ihtimali var. Yükselti. Yükselti arttıkça yağış ihtimali artar arkadaşlar. Yer şekillerinin uzanış doğrultusu. Dağların denize bakan kısımlarında hele de dağlar denize paralelse orada yağış görülür arkadaşlar. Yağış ihtimali daha yüksektir. Denize uzaklık. Denizden uzaklaştıkça genellikle yağış azalır çünkü kuraklık artmaya başlar. Okyanus akıntılarında da şöyle bir durum var. Sıcak okyanus akıntıları nemi artırıcı yağış oluşumuna etkisi olmasına karşın soğuk okyanus akıntıları da yağış ihtimalini zayıflatır. Rüzgarlarda yine nemli rüzgarlar, denizden okyanustan gelen rüzgarlar yağış ihtimalini artırırken kara içlerinden gelen kuru rüzgarlar yağışı azaltır arkadaşlar. Dünyanın en fazla yağış alan iklimleri ekvatoral iklim, muson iklimi ve okyanusal iklimdir arkadaşlar. Dünyada en az yağış alan yerlerde kutup bölgeleri ve çöllerdir. Karasal step ikliminin bulunduğu yerlerde yine dünyanın en az yağış alan yerleridir arkadaşlar. Gelelim sorumuza. Tabloya göre KLMNP merkezleriyle ilgili hangisi yanlıştır? K merkezine bağlı nem %50'dir. Bakalım 15 bölü 30 diyor. 15 bölü 30 yarı yarıyadır. O zaman %50'dir. Doğru.
L'de yağış oluşmuş mu? 15 bölü 20. Maksimum nem 20, mutlak nem 15. Yani halen maksimum nem dolmamış. O zaman yağış oluşmamıştır. M'de yağış oluşmuş mu? 15'e 10. Mutlak nem 15, maksimum nem 10. Taşıyabileceği 10 iken 15 yüklemişler buna. O zaman yağış oluşmuştur. En fazla buharlaşma N'dedir? Yanlış arkadaşlar. Buharlaşmayla bağıl nem ters orantılıdır. Bağıl nem arttıkça buharlaşma azalır. Hatta burada buharlaşma durmuştur diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Cevap Denizli. Yanda verilen bir yerde yağışın oluşumundan yeryüzüne düşene kadarki sıcaklığı verilmiş arkadaşlar. Sıcaklık aşağıya doğru düşecek. O halde cevabımız B şıkkı oluyor arkadaşlar. Ölçme değerlendirme şöyle bir geçelim ve yorumlayalım boşluk doldurmadan. Atmosfer içerisinde bulunan su buharına ne diyoruz? Nem diyeceğiz arkadaşlar. Birincisi bu. Nemli havanın soğuk zeminler üzerinde su damlacıkları şeklinde yoğunlaşması ile ne oluşur? Yağış oluşur. Çiğ oluşur pardon. Nemli havanın ne diyor burada? Soğuk zeminler üzerinde yoğunlaşması. Yani yerde oluşması arkadaşlar. Yerde oluşunca su damlası olunca çiğ, gökte oluşunca da yağmur oluyordu. Düzeltelim. 1 metreküp havanın belirli bir sıcaklıkta taşıyabileceği en fazla nem miktarına ne diyeceğiz? Maksimum nem diyeceğiz. Taşıyabileceği nem miktarı. Bağıl nem sıcaklıkla arasında doğru mu ters mi? Şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Bağıl nem sıcaklık arttıkça bağıl nem düşüyordu. Sıcaklık arttıkça yağış ihtimali düşüyordu. O halde ters orantı vardır. Sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında cephe yağışları, diğer adı frontal yağışlar oluşur arkadaşlar. Nem higrometre ile ölçülür ve nem miktarı gramla ifade edilir. Doğru mu? Evet, doğru. Alçalıcı hava hareketleri nem açığını büyütür. Zaten yağış olması için yükselici hava gerekmiyor mu arkadaşlar? Hava yükselsin ki yağış oluşsun. O zaman alçalıcı hava hareketi yağışı oluşturmaz. Doğru. Devam edelim. Kutup bölgeleri 30 dinamik yüksek kutup bölgeleri 30 DYB alanları, soğuk su akıntılarının görüldüğü kıyılar, denizlerden ve okyanuslardan uzak alanlar dünyanın en az yağış alan yerleri olmalıydı. Burada en çok demiş. O halde bu yanlıştır arkadaşlar. Devam edelim. Çöllerde ve karasal bölgelerde sıcaklığın fazla olmasından dolayı bağıl nem azdır. Arkadaşlar sıcaklıkla bağıl nem ters orantılıdır bakın. Bunu unutmayalım. Mevsimler arası yağış farkı fazla ise yağış rejimi düzensiz, az ise yağış rejimi düzenlidir. Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Devam edelim. Yine birkaç soruyla ilerleyelim arkadaşlar. Bilgilerin yağışlarla ilgili hangisi doğrudur? Isınan hava direkt yükseliyorsa Yükselim yağışı. Dağlarla ilgili bir şey ise yamaç yağışı. Sıcaklık bakımından farklı iki hava kütlesinden bahsediyorsa bu da cephe yağışıdır. Arkadaşlar cevabımızı da hemen yerleştirdik. Aşağıda verilen yağış türlerinden hangisi yer yüzeyinde 0 derecenin üzerinde oluşur? Hem zeminde oluşacak hem sıfırın üstünde. Yağmur yukarıda, dolu yukarıda, kar yukarıda, kırağı yerde ama sıfırın altındadır. Çiğ demiştik, damlaydı, su damlasıydı. Cevabımız Edirne mi oluyor? Aynen. Haritada numaralı gösterilen yerlerin hangisinde mutlak nem yıl boyunca diğerlerinden daha fazladır? Nemli bir alan olacak. 4 numara İngiltere'nin bulunduğu alan ve sürekli yağışlıdır arkadaşlar. 1 numarada ekvatoral iklimdir. 2 ve 3 dünyada çöllerin bulunduğu alanlardır arkadaşlar. 1 ile 4 olacak cevabımız. Devam edelim. Tabloda PRT ile ilgili bazı şeyler verilmiştir. Hangileri doğrudur diye söylüyor arkadaşlar. P hava kütlesinin yağış oluşturma ihtimali diğerlerinden daha fazladır. Bakalım P maksimum nem bağıl nemi %50. Diğerlerinden daha fazla? Aynen. 8 gram ne diyor? Verilen hava kütlesinin hava kütlelerinin hepsinin mutlak nemi 8 olsaydı bağıl nemi en yüksek olan hava kütlesi T olurdu. Bakalım arkadaşlar. Verilen hava kütlelerinin hepsinin mutlak nemi 8 gram olsaydı. Yanlış olacak arkadaşlar. Bağıl nemi en yüksek olan yer P noktası olurdu. 8 bölü 8 olurdu. O da yanlış olacak. Hava kütlelerinin hepsinin sıcaklığı 26 santigrat derece olsaydı bağıl nem oranları da değişmezdi. O da yanlış arkadaşlar. Cevap yalnız 1 olacak. Hava kütlesinin maksimum nemi 20 gram ve mutlak nemi 10 gram ise bağıl nem 10 bölü 20. 10 çarpı 100 bölü 20 eşittir %50 yapar arkadaşlar. Evet. Yağış ve nem konusunun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Yine nem ve yağış konusunu çözüyorsunuz kaynaklarınızdan arkadaşlar.